Viktor'u Shoshin için kilitliyor Konyak.
Ve değişti.
Yine bir Orianna Viktor eşleşmesi ama bu sefer farklı ellerde.
Burada tam bir meydan okuma olur genelde. Yani bunu da eğer Shoshin kazanır yani. Oo.
Konyak'ın üzerine bir koza tuttu. Sıçradı şimdi Konyak. Dördüncü yük gelecek. İki tane sıçra kullandı. Konyak bitkinliği biraz geç kullandı. Ama ilk hamle yine gidiyor.
Dikkat ettin mi? Ko Koza'yı hiç kullanmadı. Sürekli bekletti böyle.
Sıçra ile birlikte bu oyun ama iki kişilik Orianna ultisi. Robin'in bu hamlesi başarılı olmadı. Arka taraftan Shoshin geldi ve kullanılan bir ışından var Rare'dan.
Shoshin geliyor.
Hios buraya ışınlarını kullanmayı tercih etmiyor. Rare ultisini kullandı Konyak üzerinde. Güzel bir bitkinlik Konyak'tan ama orada Orianna skor almayı başarıyor. Robin de düştü. Rare hala hayatta. Shoshin yetişemedi bile o noktaya. Ee, Hios alt koridora gelecek. Bir koridor değişikliği var. Orada Min'in de yardımıyla Kou takımına kazandırıyor Okyanus ejderini. Oraya doğru yöneldi. Gragas geliyor. Robin de geliyor. Üzerine tutan bir Kristal Ok var.
Gragas.
Sıçrası yok Robin'in ve daha aşağı inemeden düşürdüler Robin'i.
Ha havada uçtu şahitleri var. Havada öldü şahitleri var resmen. Gerçekten yere düşmeden e, gri ekrana bakıyordu değil mi?
Aynen, Braum'un ultisinden daha etkisi tamamlamadan düşürdüler.
Yani şeye bu... Hayır.
Orianna ultisi bu arada Shoshin'i buluyor. Ahmet'ten iyi bir hamle etti doksan kalibre ile. Arka tarafı kullanılan da Hios'tan bir ışından var. Buradaki kule altı girişimini durdurdu bu ışından Galakticos'un. Ama kuleyi kuşatmaya devam ediyorlar. Hios'un üzerine gelen buz yanı. Hios sersemledi.
Yiyoruz.
Hios az önce buradaydı, buharlaştı. Skor Ko'ya gidiyor.
Yalnız kitle kontrolü yiyen anında gri ekranda açıyor gözünü. Aynı şey e, Robin'in başına geldi. Havaya şey e, Freljord karşılamasında havaya sıçradı, yere düşmeden yok oldu.
Bekliyorlar ama Galakticos hiç oralı değil, orta koridora yöneldi hemen. Bu arada Sıçra ile birlikte bu oyun Konyak'tan Ko'yu tutmayı başaramadı. Konyak yakalandı orada Minden Kristalok ve meydanda ayağı yükleri ilk düşen isim Konyak oluyor. İki kişilik bir Jarvan ultisi. Robin sıçra ile çıkmak istedi. Güzel bir fıçı kullandı Robin, hayatta kalacak. Hios'tan bir sıçra geliyor şimdi. Hios da hayatta kalmayı başardı. Rare düşmedi.
Düşmedi.
Çok iyi sıyrıldı o lazerin ikinci şarjından ve oradan uzaklaşmayı başarıyor Rare'da. Yaklaşık bir kırk saniyedir ikinci kulenin orada dolanıyor. Yani bu dakikaları en verimli geçirmesi gereken şampiyon. Yapabileceği hiçbir şey yok şu anda. Çekim alanı geldi. Shoshin. Bir de Gragas ultisi minyonları temizliyor. Orada kötü bir noktada kaldı Rogu. Rogu düşmek üzere, sıçrası var. Kefaret yetecek mi? Kefaret yetecek. Ve burada Konya düşürmeyi başardı Ko. Bir de örümcek inişiyle güvenli noktaya çıkmayı başarıyor. Shoshin canı da çok azalmış durumda. O minyonlara eğer ölüm ışını kullanmazsa kule düşecektir ve o mesafeye girmesine izin vermediler. Var ama buraya gelmeyi e, tercih etmeyecektir.
Gelse bile ormancı yok.
Çünkü hem ormancı yok hem de bunu yapıp yapmadığını emin de değil. Hep.
Artı herhangi bir şekilde savaşmaya kalkarlarsa Galakticos o kadar önde ki aradaki altın farkı şimdi yani dokuz binde on.
Ama Ko gelmişti oysa ki.
Biraz aceleci davrandı Rare.
Yalnız Hios'un manası yok.
Yalnız muazzam bir hasar Kou'dan.
Ee,
Şimdi örümcek formuna geçti ve Hios'u burada. Ee, Hios'un en azından karşısında durarak takımının dört ve dörtte daha iyi iş yapmasını sağladı. Tarafına dönmüş durumda. Rare bu arada Tiamat ile birlikte minyonları temizlemek istedi. Yan taraftan Ko Kozasını gönderiyor. Karşı hamle için çok geç gördük ama Shoshin.
yani kusursuz oyun ne dersek e, hiç kule, hiç skor ve hiç ejder vermezseniz rakibe kusursuz oyun oluyor.
Bu arada kule altı savaş devam ediyor. İnhibitör kulesini almayı başardılar. Kou yakalandı orada ama hasar yetmiyor ama desin. Şimdi örümcek inişi gelecek. Örümcek inişi Shoshin'in üzerine gidiyor. Burada yapabileceği pek de fazla bir şey kalmamıştı Kou'nun. Genelde üç bin altın farkı iki ormancı arasında pek görmeyiz.
Tabii.
Ve burada Baron'u bir kere daha başladı Galakticos. altı bine kadar indirdiler canını. Arka tarafta Robin tutmaya Souls Perfect gitti. Kristalok yine cömertçe kullanıldı ve boşa gitti. Robin bekliyor hala. üç binde şu anda. Rare çıktı. Robin orada afetiyle birlikte tutması lazım aslında. Şimdi afetini kullandı ve Souls Perfect skor alıyor.
Yok.
Baron canını yeniledi orada çünkü örümcek inişini kullanmıştı Ko. Ve Baron'u da almayı başardılar. Bir de Shoshin skoru. İki skor. Fiore'un üzerine doğru gitti bir sıçra ölüm cezası. Jarvan'ı tutuyor orada. Güzel bir Orianna ultisi gördük Souls Perfect'ten. Hem Konyak hem de Yos skorunu çıkarmayı başardılar.
Evet. Hiç geri dönmeden oyunu bitirmeye karar vermiş Sos Perfect. Yani e, beşe üç bir kuşatma. Evet. Yani Pep de kaderine razı gözüküyor. Yapabilecekleri fazla bir şey yok.
İki Nex kulesini birden düşürdüler.
Yani çok ilginç iki maç olmadı mı? İlkinde Galakticos neredeyse hiçbir şey yapmayıp Pep'i izledi. Bu maçta da e, bu maçta Pep hiçbir şey yapamadı. Yani Galakticos tek kelimeyle oyuna ağırlığını koydu. İstediği her şeyi yaptı. Hareket alanı bırakmadı Pepe hiç. E, Ivern almış bir Ko'yla e, şey almış bir e, Elis almış bir Ko arasında da dağlar kadar fark olduğunu gördük.
Yani bu kırmızı takım laneti midir bilinmez ama iki maçta da kırmızı tarafta oynayan takım hiçbir şey yapamadı.
Aynen.
Dediğin gibi. Ee, tabi burada Galakticos bu galibiyetin ardından bir puan almayı başarıyor.
Ve e, birazdan puan durumunda analizmasını göreceğiz ama ligin zirvesinde tek takım kalıyor ilk hafta itibariyle.
Hı hı.
E, üçün üzerinde puan alabilen, yani kazandığı iki maçtan birinden en azından galibiyet ve beraber kalan tek takım da Crew olmuş oldu böylece.
Ve bu